Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu değerli organizasyonu, röportajı yaptığınız için derneğimiz ve arkadaşlarımız, yönetimimiz adına ben size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Ben Ege Celaller Dernek Başkanı Musa Demirhan. 12 Ekim 2025 tarihinde derneğimizin açılışıyla birlikte İzmir'de, Ege'de yeni bir alan yaratma, yeni bir kültür sanat alanı yaratma anlayışıyla bu dernek açılışına ben ve arkadaşlarım başladık. Buradaki bizim temel amacımız özellikle kültür, sanat ve eğitim alanında yapılamayan ya da yapılmak istenip de ortaya çıkartılamayan çalışmaları yapmaktı. Çok şükür çok güçlü bir kadroyla, çok değerli Celalli akrabalarımız ve yönetimimiz ile kısa süre içerisinde çok güzel çalışmalar yaptık. Sosyal yardımlaşma alanında birçok yardımlaşmaya, birçok birlik beraberlik çalışmalarına hizmet ettik. Bunların sayısı gerçekten rakamlarla belirtilemeyecek kadar çok oldu. Bizim derneğimizin temel amacı Celali Derneği bir aile derneği, bir bölgesel dernek olma ötesinde gerçekten herkese hizmet eden, tüm yardıma ve mağdur kesimlere hitap anlamında çalışma başlatmakta amacımız. Bu temelde de ilerliyoruz. Özellikle bizim eğitim alanında çocuklara gerçekten toplumda kendini çok ortaya çıkartamayan, maddi anlamda zorluk yaşayan ailelere destekte bulunmaktı. Bu çerçevede derneğimiz ve çalışmalarımız ilerliyor. Yani şimdilik bunları belirtebilirim.
Başarılı öğrencilere ben anladığım kadarıyla yoksul ama başarılı öğrencilere destek sunuyorsunuz. Burs verdiğiniz öğrenciler var mıdır?
Tabii şunu belirteyim. Bizim anlaşma yaptığımız 3 tane dershane var. Karşıyaka ve Buca bölgesinde olmak üzere. Bu dershaneler ile şu anlaşmayı yaptı derneğimiz. Dar gelirli olan, geçim sıkıntısı yaşayan kimi ailelerin çocukları, maddi anlamda çok güçlük çeken aileler vardı. Biz bu ailelere ve ailelerin çocuklarını gerçekten eğitim alanında başarısına katkı sunabilmek için bu dershanelerle anlaşmaya vardık. Bu 3 dershanede de %50 bizim derneğimiz üzerinden giden öğrencilerimize %50 burs indirimi yapıldı. Kimi öğrencilerimizi gönderdik. Bu %50'yi karşılayamayan öğrencilerimiz de tabii ki ortaya çıktı.
Bunu da derneğimiz ve yönetimimiz tarafından karşıladık. Eğitim alanında özellikle bu tarzda etkinliklere daha çok katılım sağlamaya çalışıyoruz gücümüz oranında. Tabii ki gönül ister hani tüm kesimlere daha fazla yardımlarda bulunabilmek, daha fazla çalışmalar yapabilmek. Ama biz de sonuç olarak gücümüz oranında bu tarzda katkı sunmaya çalışıyoruz. Bunun dışında hani eğitimin dışında birçok okulun önünde çocuklara kahvaltı ikramında bulunduk. Gevrek, boyoz, poğaça, ayran tarzında birçok okulda arkadaşlarımızla birlikte çocuklarımıza kahvaltı ikramında bulunduk. Bu tarz çalışmalar tabii bizi de mutlu ediyor. Daha çok moralize ediyor. Daha çok duygusal anlamda bu tarz hizmetleri geliştirmeye açıkçası bize hem yardımcı oluyor hem itekleyici güç oluyor bizim açımızdan. Derneksel olarak bu tarz faaliyetleri çok daha ön planda tutup önümüzdeki süreçte daha farklı alanlara taşıyacağız. Örneğin bizim derneğimizin şöyle bir amacı da var. Eğitim ve kültür alanında daha iyi hizmetler sunabilmek için bir satranç kursu, saz kursu açma gibi hedefimiz var. Bunun dışında ana dilde eğitimi ön planda tutma kaydıyla bir Kürtçe ders verme gibi durumumuz var. Haftada 2 saat, 3 saat belli kurumlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Bu konuda eğitim sağlayacak hocayı, mamosteyi ayarlamaya çalışıyoruz şu an. Bunun dışında kendi kültürümüze, kendi değerlerimize önem veren bir derneğiz. Allah nasip ederse bu güç ile, bu anlayış ile çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Dil eğitimi demişken, şimdi Türkiye'de biliyorsunuz konuşulan bir süreç var ve sıkıntılı bir süreç. Çünkü hani bu sorun geneldir. Sadece Türkiye özgü değildir. Özellikle dil çok önemlidir. Dil bir halkın varlığının temel noktasıdır. Dil olmayınca bir halkın varlığı mümkün değil. Bu iddia edilemez, yani varlığı iddia edilemez. Bu anlamda genel itibariyle düşündüğümüzde genel bir değerlendirme yapabilir misiniz kısaca?
Tabii ki. Öncelikle dil konusunda yaptığınız belirlemeye katılıyorum. Dil bir toplumun her şeyidir. Geleceğidir, geçmişidir, tarihidir. Bir toplum dilinden mahrum bırakılırsa kültürel soykırıma uğramış olur. Yok olur dolayısıyla toplum olarak yok oluşun başlangıcı dille başlar. Dolayısıyla tarihe baktığımız zaman emperyalist ülkeler, kimi soykırımcı ülkeler Bu tarzda hamle başlatacağı zaman ilk önce dili yasaklamayla işe başlar, dili yok etmeyle başlar. Kendi ana dilimize gelince, kendi kültürel yapımıza gelince ne yazık ki bizim ülkemizde de yıllarca bizim ana dilimiz yasaklandı, yok sayıldı. Bunun mağduriyetini şahıs olarak ben kendim de yaşıyorum zaten. Bir Kürt olmama rağmen Kürtçeyi çok iyi konuşamıyorum. Hem İzmir'de doğmamız hem de yasakların üstüne gelmesi böyle bir ikilemi yarattı bizde. Ama biz yılmadık hiçbir zaman. Kendi ana dilimizi öğrenme konusunda bir çaba içerisindeyiz. Dolayısıyla bu çabayı da hem derneğimize hem de genele de yaymak istiyoruz. Kürtçe dersi almak isteyen kimi çocuklarımız, yetişkinlerimiz kim olursa bu tarzda kendi ana dilini öğrenme ve öğretme konusunda bir çalışmamız var tabii ki. Bu anlamda süreçle ilgili konuşmak gerekirse <clears throat> biz bu süreci tabii ki cani gönülden destekliyoruz. Sürecin gerçek anlamda bir toplumsal barışa, bir kardeşliğe evrilmesi noktasında elimizden ne gelirse hem dernek olarak hem Celali ailesi olarak her türlü hizmeti, katkıyı sunmaya da hazırız. Bu bağlamda bu sürecin gerçek anlamda bir demokrasi, bir barış sürecine evrilmesini istiyoruz. Klasik anlamda bir süreç olmadığını, tarihsel sorunların günümüze yansıması, bunların çözümü o kadar basit değil, biz de bunu biliyoruz. Sonuç olarak çok bedeller ödendi, çok mücadeleler verildi. Her iki taraftan da sonuç olarak baktığımızda 1000 yıllık bir kardeşlik gerçeği var. Bu kardeşlik gerçeğini gerçek anlamda bir toplumsal barışa çevirebilirsek bu büyük bir başarı olur. Çünkü Orta Doğu'daki gelişmeler ortada. Her gün yeni bir paradigmayla ortaya çıkan emperyalist devletler adeta eline bir cetvel almış, harita çizer hale gelmiş. Bunun farkında olarak bizlerin gerçekten bir barışa, bir birleşmeye ihtiyacımız var. Ama bu nasıl bir barış? Böyle oyalayarak, yok sayarak bir barış tabii ki olmaz. Kürt halkının temel kültürel hakları teslim edilmesi gerekiyor. Bunun da başında gene dil geliyor. İş yine dile geliyor. Ana dilde eğitim, özellikle hani okullardan başlayarak ana dilde eğitimin sağlanması gerekiyor. Bölgesel anlamda Kürtlerin, halkımızın kendi kendini yönetme gücünün tanınması gerekiyor. Bugün demokrasilere baktığımızda en gelişmiş demokrasiler bölgesel anlamda özerkliği, federasyonu tanıyan devletlerde en büyük demokrasiler gelişiyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde de Yani bu ayırıcı, bu kopma tarzında bir barış anlayışı değil. Bizim bu bahsettiğimiz birleştirici anlamda daha çok birbirini tanıyan bir gelişmeyi de ortaya çıkartacaktır. Dolayısıyla bu süreci başlatan, bu sürece katkı sunan tüm liderlere buradan teşekkürlerimizi de sunuyoruz. Özellikle hani Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konuda ortaya koyduğu iradeye, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuyu tamamen sahiplenip çözüme doğru götürmesindeki ortaya koyduğu iradeye, yine İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'ın ortaya koyduğu barış iradesi, demokrasi iradesi, tümüyle bu üç liderin bu konuya gerçek anlamda hani sahip çıkması, bugüne kadar getirmesi bizim de desteklediğimiz, bizim de gerçekten başarıya ulaşması için hani elimizden ne geliyorsa yapabileceğimiz bir süreçtir. Dolayısıyla bu süreci destekliyoruz ve başarıya ulaşmasını arzu ediyoruz.
Efendim merhabalar. Siz de Celaliler Derneği'nin yönetim kurulu üyesisiniz. Siz derneğinizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Adım Faruk, soy ismim Demirci. Buca'da ikamet ediyorum. Aslen Ağrılıyım. Siz de bu yayından dolayı bizi tercih edip bizimle bir röportaj yaptığınız için ayrıca biz de size dernek olarak teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Derneğimiz aslında biz Celali aşiretini dernekleştirdik. Bir sivil toplum kuruluşu haline getirdik. Bununla birlikte işte yardıma ihtiyacı olan kesimlere hep beraber el ele vererek Buca'da yaşayan iş adamları olsun, bize destek veren büyüklerimiz, küçüklerimiz olsun, hepimiz aynı çatı altında birleşip, efendime söyleyeyim, ondan sonra nerede kenar köşe mahallelerde yardıma muhtaç insanlar varsa el ele verip onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bu yönde bir derneğiz.
Neler yaptınız şu ana kadar?
Şu ana kadar yaptığımız şeyler...
Böyle kısaca alalım.
Evet. Şu ana kadar mesela diyelim kenar mahallelerde yaşayan, yardıma muhtaç olan çocukların giyimleri, ayakkabı giyimleri, üst giyimleri, bunlarla ilgili çalışmalarımız oldu. Bunun yanı sıra SMA'lı hastası olan bir kız çocuğumuza şu anda çok büyük bir kampanya yönetiyoruz.
Bunlarla ilgili işte yardıma ihtiyacı olan kişiler gelip derneğimize, başkanımıza isimlerini yazdırarak bununla ilgili çevremizde, İzmir'de, Ege bölgesinde yaşayan iş adamlarının da, yani biz dernek olarak kapılarını çalıyoruz, sağ olsunlar, onlar da bizi kırmıyor. Ayrıca çok mutlu oldukları halde bize yardımlar da bulunuyorlar. Derneğimizde bunu hem resmileştiriyoruz hem de her şekilde müşkül insanlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz.
Bir şey çok dikkatimi çekti. Aslında Ağrı Federasyonu'nda da aynı tabloyu gördüm ve beni çok mutlu etti. Okumaya, kitaba çok önem veriyorsunuz. Orada da çok kitap var Ağrı Kültür Federasyonu'nda.
Evet.
Onlara da buradan selam olsun Erdal Başkan'a.
Aleykümselam.
Sizde de aynı.
Aynı zamanda Erdal Başkan'la Ege Ağrı Kültür Federasyonu'nda da yönetim kurulu üyesiyim. Burada da işte Musa Demirhan Başkanımla da aynı şekilde beraberiz. Kendim de Celalli olduğum için bu derneğimize de kayıtsız kalamadık. Başkanımızla beraber bu işleri yürütüyoruz.
Aynı tabloyu burada da gördüm. Şu anda arkanızda gördüğüm çok sayıda kitap var.
Evet.
Kitaplarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Gençlerimiz gelip burada kitap alıp okuyabilir mi? Ya da okuma konusunda gençlere nasıl bir katkı sunabilirsiniz?
Ya zaten işimiz okumak olmalı. Yani dernekçilikte kültürümüzü kaybetmemek adına işte dedim burada akşamüstü diyelim ki mesela biz kendi kültürümüzü kaybetmemek adına, Kürtçemizi kaybetmemek adına günde böyle haftada 2 saat, 3 saat, 4 saat burada dersler vermek istiyoruz. Yani Doğu kültürünü kaybetmemek adına, kendi dilimizi kaybetmemek adına böyle projelerimiz de var. İnşallah önümüzdeki günlerde de bunları hayata geçireceğiz. Hep beraber başkanlarımızın da desteğiyle. Böyle düşüncelerimiz var. Bakalım ne olacak.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun siz de.